Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Bugün Verum Option'la başlayalım istedim. Burada küçük bir miktar param var. bir dolarlık yatırımlar yapılabiliyor. Dediğim gibi bu da bana enteresan geliyor ve hoşuma gidiyor açıkçası. Şimdi bu yatırımlara devam edeceğiz. Euro dolar bakıyorum şöyle. elli bire kırk dokuz bir yatırımcı tercihiyle çalışıyor. Şablonlara bakacağım. Buradan anladığım beş dakikada bir yükseliş var. Özgü iki bin on yedide beş dakikada düşüş var. bir dakikada bir yükseliş var. Bu yükseliş kısmi bir yükseliş midir? Yoksa daimi mi? bir dakikada kısmi bir yükseliş ama beyaz çizgi aşağıda. Burası böyle. Pound Amerikan doları atalım. Peki. Amerikan doları Kanada dolarında. Avustralya doları Kanada doları. Amerikan doları Japon yeni. Euro doları tekrar bir atalım. beş dakika gayet iyi. Pardon, bir dakika. beş dakika yükselişte, şey düşüşte, bir dakika yükselişte. Burada. beş dakikada düşüş gösteriyor. bir dakikada en son kırmızı var şurada bir. Düşüş olarak ölçülmüş.
Az sonra yeni bir mum açılacak. Biraz bekleyelim arkadaşlar, döneceğim. Arkadaşlar tekrar merhabalar. <clears throat> beş altı tane grafiği açtım. Hepsine bak bakıyorum şu an. N Z D U S D bir dakikada yükseliş. Euro dolar bir dakikada yükseliş var. Amerikan dolar Japon yeni bir dakikada düşüş var. Burada karışık bir durum. Burada düşüş var Japon yeninde. Acaba beş dakikalar neler söylüyor? N Z D U S D acaba beş dakikada yükselişe başlamış gözüküyor. Buradan bir çıkıntı lazım. Euro dolar beş dakika çıkışa başlamış gözüküyor. İkinci şeyi de attı. Üçüncüyü attı. Bunların bir dakikasına bir daha bakayım. Çıkış gö- gösteriyor. Euro dolarda o zaman biz de çıkışta bir dolar bir trade koyalım. Ne oldu? Sayfayı yenilemek mi gerekiyor? Biraz bekledim. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi koydum bir dolar.
Bu demek oluyor ki burada biraz yoğunlaşacağım. Şu an bir dakikada bir düşüş, büyük bir düşüş yaşadım. Biraz erken davranmış olabilirim. Bakacağım. seksen üçlerde biz seksen dokuzda koyduk. Birinci basamağı kaybetti. Bir dakikada düşmeye devam ediyor. Peki biz ne yapıyoruz? Umarım kısmi bir düşmedir. Kaldı ki şu an çıktı. Ne aldı? Bir sekiz buçuk dolar verdi. Biz altı dolar mı koyduk? iki buçuk dolar kar etmiş oldu. Ee, bir dolarda düşüş. Burada çıkış gözüküyor.
N Z D, U S D beş dakikalık görünümü bu. bir dakikalık bu. Pound Amerikan doları bir dakikada bu. beş dakikada bu. Amerikan doları Japon yeni bir dakikada şu an bir çıkış var ama trend aşağı. beş dakikası nasıl? Amerikan doları Kanada doları beş dakikası çıkış trendinde ama tabi buralar pek desteklemiyor bunu. Şurası özellikle. bir dakikası Euro Japon yeni beş dakikası ve bir dakikası. bir dakikada çıkış. beş dakika niye bunu tam desteklemiyor? Şuradan da bekliyoruz. Euro Japon yeni düşmeye oynuyor büyük bir çoğunluğu. Bir dolar deneyelim bakalım.
İlk aşama kayboldu yine. İkinci aşamaya yapalım. Yine ikinci adımda pozisyon geldi. iki buçuk dolar daha kar etmiş oldu. Evet arkadaşlar, bu a, firma bir dolarlık trade'ler yaptırabilen ve elli dolara minimum hesap açtırabilen bir firma olarak dikkati çekmekte. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum.